Merhaba, ben Diyetisyen Tamay. Bugün size bir tecrübemden bahsedeceğim. Uzun zaman sonra attığım ilk video bununla mı ilgili yani diyebilirsiniz. Senin mesleğinin ne alakası var diyebilirsiniz. Ancak o kadar çok kişinin gözü bozukmuş ki bir bilgi aktarımı yapmak istiyorum. Bundan bir ay önce ben bir göz ameliyatı oldum ve gözlük ve lensimden tamamıyla kurtuldum. Bu süreci ben size kronolojik olarak anlatmaya başlayacağım. Tabii Instagram'dan gelen sorularınızı da baz alarak bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle şikayetlerimin arttığı ve ameliyat öncesi süreçten bahsedeyim. Ameliyattan önceki altı aylık süreçte ben çok uzun süre lens takamamaya başladım. Gözlerim çok şiddetli bir şekilde kaşınmaya başladı. Lens gözümde kurumaya başladı ve artık hiç lens takamamamla birlikte ben artık bir doktora gitmem gerektiğini fark ettim. Şimdi size doktor veya hastane ismi söylemeyeceğim ancak doktora gittiğimde aldığım cevap şu. Gözünüz çok şiddetli bir şekilde kurumuş, artık lens takamazsınız. Ya gözlükle hayatınıza devam edeceksiniz ya da ameliyat olabilirsiniz eğer arzu ederseniz, gözünüz uygunsa. E tabi gözlük ve lensten bıkmış biri olarak hayatımı gözlükle devam etme fikri bana çok korkunç geldi ve bunu bir fırsat olarak gördüm. Aslında çok uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi ama lensle bu durumu çözebildiğim için hep uzak kalmıştım. Sonuçta bir operasyon geçiriyorsunuz. Yani gözünüzle ilgili bir şey, görmekle ilgili bir şey. O yüzden erteliyordum aslında. Ancak bunu yapmış olmaktan gerçekten mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ben bunu duyar duymaz tabii ki doktoruma söyledim. Hocam benim gözüm uygun mu? Testlerimizi yapalım. Uygunsa ben olacağım bu ameliyatı. Gözüm tabii kuru olduğu için hemen bir tedaviye başladık gözümün kuruluğunu biraz olsun iyileştirebilmek için. Ve gün belirledik. Ve gün gelene kadar da yöntemini hakkında karar vermedik. Gözümün o günkü kuruluğuna göre karar verilecekti. Ve tabii ben o gün gelene kadar damlalarımı çok düzenli bir şekilde kullandım. Gözümün kuruluğunu biraz olsun iyileştirebilmek için. Çünkü iki tane seçeneğim vardı. i-lasik veya lasek. i-lasik çok hızlı iyileşen bir yöntemdi. Hemen hayatıma ertesi gün devam edebiliyordum. Lasek ise on gün sonrasında görüntünün iyileşebildiği, birazcık daha geç iyileşen bir yöntem. İkisi de gözüme uygundu ancak göz kuruluğumun tetikleyip tetiklenmediğine göre karar verilecekti o gün. Ben şimdi aktif çalıştığım, okula gittiğim, araba kullandığım için hızlı iyileşmesini istiyordum. Bu yüzden gözüme çok ciddi bir tedavi uyguladım aslında. O gün geldiğinde ise doktorum bana söyledi, ben aslında sana lasek yapmak istiyorum. Ben de ufak bir isyan ettim. Hocam ben işte istiyorum ki hızlı iyileşsin. E peki dedi o zaman dedi. Ama çok iyi tedavi edeceksin arkasından dedi. Tamam dedim. Artık tabii saatin gelmesini ve operasyonun başlamasını bekliyorum. Sizi içeri alıyorlar. Çok korkunç bir yer değil. Bir bekleme odasına alıyorlar. Sizi mavi önlük giydiriyorlar. Ve hiçbir şeyini çıkarmanızı istemiyorlar. Ayakkabı, küpe, takı herhangi bir şey çıkarmanıza gerek yok. O sürece kadar sadece saç tokası çıkarmanızı istiyorlar. O kadar. Yaşadığım en garip şey şuydu. Gözlüğünüzü şuraya bırakabilirsiniz dediler. Ben gözlüğümü tezgaha bıraktım.
Ve bir daha onu oradan almadım. <laughs> Yani çok değişik. Getirdim tabii eve ama e, onu orada bırakmış olmak ve artık ona ihtiyacımın olmadığını bilmek garipti aslında. Ameliyathane nasıl bir yer? Soğuk değil. <laughs> Öncelikle soğuk değil. E, heyecanlandığınız için zaten üşümüyorsunuz, önce onu söyleyeyim. Ben çok heyecanlı biriyim ve e, kulağını deldirdiğinde, işte küp, dövme yaptırdığında bile bayılan biriyim. Doktoruma da söyledim, hocam ben bayılabilirim, haberiniz olsun. Bayılma dedi. Bayılmamanız lazım. O noktada heyecanınızı iyi yönlendirmeniz lazım. Dişçi koltuğu gibi bir şey var arkadaşlar. Yatıyorsunuz ona. Ondan sonra gözünüzün e, süreçleriyle ilgili size bilgi veriliyor. Ve gözünüzün sadece gözükebilmesi için steril bir örtü örtüyorlar başınıza. Bir ona bir ona olacak şekilde. Aslında süreç, yani ameliyatın olduğunuz süreç iki dakika. Çok basit bir ameliyat. Yani aslında sizi oraya yatırmaları, kafanıza pozisyon vermeleri, efendim işte steril bant takmaları, size bir şeyler anlatmaları uzun sürüyor. on beş dakika falan sürüyor. Gerisi gerçekten çok çok basit. Herhangi bir ağrı yok. Herhangi bir acı yok. Sadece panik olabilirsiniz belki. Ve bu heyecanı yönlendirebilmek için lütfen ameliyat videolarını izlemeyin. Ben i-lasik oldum. i-lasik iki aşamalı. Bir kapak kaldırma, iki lazeri atma. Çok basit aslında işlem. Tabii kapak kaldırma deyince insan bir korkuyor. iki yüz yetmiş derece gözünüzden kapak yapılıyor aşağıya. Tabii ki korkunç. Ama videoları izlememeniz ve mümkün olduğu kadar az şey bilmeniz gerçekten çok çok önemli. Bu kapak kaldırma deyince insanın canının çok acıdığı düşünülüyor aslında. Ama gerçekten sıfır acı, sıfır ağrı. Doktorum dedi ki bir basınç olabilir. Hissetmedim açıkça söylemek gerekirse. Çok kolay bir ameliyattı. Herkes çıktıktan sonra çok rahattı. Biz dört beş kişi aynı anda girdik. Çok rahattı. Ancak benim herhalde gözüm kuru olduğu için şapır şapır yaş akıyor gözlerimden. Tek şey oydu yani çıktıktan sonra ve çıktıktan sonra hemen görmeye başlıyorsunuz. Çok güzel bir şey yani. Ee, tekrar beni yatırdıklarında doktorum kontrol edecek. E, lens takılıyor çünkü o kapak kalkmasın diye. Lens yerinde mi oturdu mu diye kontrol edecek. Ben o sırada şapır şapır ağlıyorum, görmeniz lazım. Doktorumu gördüm. Dedim ki ben görüyorum. <laughs> Evet dedi. <laughs> Türk filmi havasında bir e, şey geçti orada. Ama onun dışında çok korkunç bir şey yaşamadım ben. Ameliyat kaç dakika sürdü? Arkadaşlar süreç, ameliyatta olduğunuz süreç on beş dakika. İşlemin yapıldığı süreç iki dakika. <laughs> Sizi yatırdıkları, kafanıza pozisyon verdikleri, steril bantı taktıkları için ya da sizinle konuştukları için o kadar uzun sürüyor. Hatta ben o kadar heyecanlandım ki dedim ki bir su alabilir miyim? <laughs> Öyle bir süreçler bile oluyor. Doktorum çok anlayışlıydı o konuda. Ameliyattan sonra siz çıktıktan sonra yatırıyorlar azıcık falan. Yatırdıktan sonra size bir gözlük veriyorlar, böyle komutan Logar gözlüğü. Ee, onunla iki akşam, iki üç akşam gece yatmanız gerekiyor ve çok ışıklı bir yere gidecekseniz aynı şekilde onu takmanız gerekiyor veya bilgisayar ekranına bakacaksanız onu takmanız gerekiyor. Ben çıktığımda hala gündüz olduğu için ışıktan biraz etkilendim.
Ağlamaya devam. Işıktan etkilendim ve gözüm şiddetli bir şekilde yanmaya başladı. Ama böyle ağlamak istiyorum ki rahatlasın. Öyle bir yanmadan bahsediyoruz. İlk dört saat o göz yanmasıyla biraz zor geçtiğini kabul ediyorum. Ama damla saatim geldikten sonra inanılmaz bir rahatlama. Çok güzel bir uyku. Tabii yoruluyorsunuz birazcık gözünüzle uğraşırken. Ama damlaları damlattıktan sonra çok rahat her şey. Ameliyattan sonra size damlalarınızı, ilaçlarınızı veriyorlar. Onları kullanmanız, reçeteniz vesaire oluyor tabii ki. Ondan sonra ertesi gün e, görüş başlıyor. Bir tekrar muayeneye gidiyorsunuz. Gözünüzdeki lens alınıyor. Artık damlalarınızla yine hayatınıza devam ediyorsunuz. Birinci haftada yine bir kontrolüm oldu. Onda da süreç nasıl ilerliyor, nasıl iyileşiyor, damlalar nasıl gidiyor veya bir tedavide değişiklik olacak mı? Onun kontrolü. Bir de dün birinci ay kontrolüme gittim. Her şey çok güzel. Kuruluk tabii devam ediyor. Ben üç ay kadar yine devam edeceğim damlaları kullanmaya. Süreç devam edecek. Hayatım boyunca gözümün kurumaması gerekiyor. Ve e, göz nasıl bozulur diye sorduk. Çok fazla ovuşturmayacağız arkadaşlar. İlk bir ay makyaj yapmanız yasak. Göz makyajı yapmanız yasak. Çünkü ovuşturmanız da yasak. Nasıl çıkaracaksınız? Ee, yapabilir miyim artık dedim. Evet yapabilirsin dedi ama ovuşturmayacaksınız dedi. Nasıl çıkaracağım peki? Çekeceksin, böyle böyle ovalayacaksın. Üst tarafı da yine çekeceksin, böyle böyle ovalayacaksın. Sinek mi dolaşıyor? Şeklinde bir e, süreç arkadaşlar. Çok güzel. İnanılmaz güzel bir şey. Hala gece yattığımda görmemem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü lensi çıkartıyorsunuz ya, etrafı görmemeye başlıyorsunuz falan. Dünyanın en konforlu şeyi, inanın. Göz ölçümlerinde hipermetrop çıkıyor. Yakınınızı bozmuyor. Ama böyle çıkmasının sebebi de ileride olur ya sıfır nokta beş falan büyürse ikisini birbirini nötrlemek için sıfır kalması açısından. Çok memnunum. Umarım siz de yaparsınız. Umarım sizi cesaretlendirebilmişimdir. Gerçekten çok kolay bir süreç. Bir gün böyle siz ayırmanız gerekiyor. Ertesi gün devam ettim. Lütfen gözünüze uygun yöntemi yaptırın. O çok önemli bence. Doktor ve hastane vermememin özellikle de sebebi burada kendi sürecinizi kendiniz yönetebilmeniz için o sorumluluğu almak istemiyorum. Ee, umarım mutlu olursunuz ve bunu yaptığınız için gerçekten pişman olmadığınız zamanlarınız olur. Şu an gözlük ve lense dair hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece damla kullanıyorum. Ve görebilmekten gerçekten çok mutluyum. Rahatlıkla söyleyebilirim ki aldığım en güzel karardı. Hızlı bir karar olduğunu kabul ediyorum. Her şeyin böyledir bu arada. Çok mutluyum gerçekten. Sanırım sürecin hepsini anlattım. Bir sorularınız olursa aşağı yorumlara beklerim. Ee, aynı şekilde bu videoyu kaydetmeyi unutmayın veya bildirimleri açmayı unutmayın. Size bunlarla ilgili daha birçok şey anlatacağım ben aslında. Mesleki olarak da anlatacağım, hiç merak etmeyin. Artık buralardayım. Görüşmek üzere. Haydi gittik.